Bak benim müziklerim durdu. Dur senden açayım. U S B.
Böyle mi sona erecekti? Böyle parça parça mı
altı yüz metre sonra sağa hafif dönün.
olacaktı? Bu kadar yalan mı yaşandı her şey? Hem sana hem bana yazık. Ne olursun yalan de, bu bir rüya sadece. Ne olursun konuşma, sana ihtiyacım var dinle.
Geldik.
İkimize de yazık, gençliğimize yazık. Bu kadar yalan mı yaşandı her şey söyle.
Tamam mı?
Böyle mi sona erecekti?
Davaymış. Davayınız. De bir.
Böyle parça parça mı olacaktı?
Ne yapıyor lan?
Bu kadar yalan mı yaşandı her şey?
Tersten geliyor.
Hem sana hem bana sana.
Hem
Bu tarafmış. Evet. Türkiye'mize geldik. Bulgar'ın son çıkışı. Ama karşıda
Ay, Türkiye yazısını göremedik değil mi?
karşıda Türkiye yazısı.
He, orada da var, burada var.
Evet, millet kornalara basıyorlar. Çıkış yapanlar Bulgar almıyor.
Sabahına ne sen seher yelini, benim gönlüm divane mi deli mi aman. Köşelerden melül melül bakarsın, yoksa bugün ayrılığın sırası aman.
Hıçkırık tuttu beni, tuttu da vuruttu beni. Seni gidi zalimin kızı gitti de unuttu beni. Hıçkırık tuttu beni, tuttu da vuruttu beni. Seni gidi zalimin kızı gitti de unuttu beni.
Neyse sen çekiyorsun yeter. Geç şey gerek yok.
Neyi?
Sen çek işte.
Girişini çekiyorum da. Evet, Bulgar'dan çıkış. Helal olsun bana, Bulgar'da bir tek beş euro şey parası verdim. Benzin almadım bu Bulgarlara şeyine. Paramı yedirmedim. Zıkkımın kökünü yesinler.
Sabahtan esti serin yeli, kalemden incedir yarimin beli ama.
Son zamanlar çok bastım ya. Biraz fazla yedi şeyine. O şeyle Mercedes'le falan şey yaptık görmüştük ya.
Boynumda sakladım verdiğin gülü, yar seni görmezsem olurum deli ama.
Bulgar plakalı arabalara gıcık oluyorum.
Hıçkırık tuttu beni, tuttu da vuruttu beni.
Ama işte içinden Türk çıkıyor. Burada, burada yaşayan Türkler de oluyor.
Seni gidi zalimin kızı gitti de unuttu beni. Hıçkırık tuttu beni, tuttu da vuruttu beni. Seni gidi zalimin kızı gitti de unuttu beni.
Bulgar, ruhsat, ehliyet. Cüzdanım var, burada varsa cüzdanım.
Seher vakti ötüşüyor bülbüller, deli eder yüzündeki o beller ama. Yeter ettin bana onca sitemler, neredesin kömür gözlüm nerede ama.
Ruhsat. İyi günler.
Hıçkırık tuttu beni, tuttu da vuruttu beni. Seni gidi zalimin kızı gitti de unuttu beni.
Araba ruhsat, ehliyet. Ruh var araba ruhsatla ehliyetinde. Ayna kendi açıldı lan.
Hıçkırık tuttu beni, tuttu da vuruttu beni.
Haha.
Çekyat getiriyor adam arabanın tepesinde.
Seni gidi zalimin kızı gitti de unuttu
Ya ben de girdim mi sana yatak getiririz diye.
Yemin ederim.
beni.
Burada var mı bir şey?
Yok. Geç geç bir çekyata bak.
Burada kimse yok ama. Adam çekyat getiriyor arabanın üstüne.
Bak.
Ya Bulgar işte.
Doğru da bir şey olsun.
Ee, yeşil lambayı oraya yanmış. Bir de bizim Türkiye'nin işleri. Türkiye'mizi görüyorsunuz. Girdik Türkiye'ye.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
Sen yanlış mı geldin? Devam edin.
Yok, devam edin diyor. Edelim. İyi, devam edin yazmışlar. Devam ediyoruz. Evet, şimdi Türkiye'ye girmiş bulunuyoruz. Allah'ın izniyle.
Hey! Free shop.
El kızı naziktir, amanın küsmeye gelmez.
İnternetten bunları hep havadan görüyorduk. <laughs>
Oynasın,
Burada bir küçük bir mola verelim.
eller ne derse desinler.